Kaptan Tsubasa iki Super Striker'da Sao Paulo Palmeiras karşısında. Hepinize merhaba dostlar. Evet, Rio Cup'ta dördüncü maçtayız. Hemen bilgi ekranımıza bakalım. Orta saha Toninho ile kanat Ney kombi play kullanırlar. Forvet orta saha bu ikiliyi boş bırakmayın diyor Roberto'muz. Şunu yakaydıysa ha. Şifreyi isteyen dostlarımız için paylaşıyorum. Evet, gelelim Rio Cup'ın benim için en zorlayıcı olan maçına. Kesinlikle çok zor bir maç. Çünkü rakipte bakın burada şey var. Cümlemi bitireyim. Rakipte Ney var? Ney'de booster şut ve Toninho'da drive şut var. Ayrıca Ney'de Vanish Feint çalımı var. Bu arada Tsubasa da drive röveşatayı öğrenmiş. Adamın çalım statı zaten çok çok yüksek. Bir de o şeyle birleşince iyice hiç durdurulamaz bir moda giriyor. Şurada Tsubasa'yı yedi numaraya alacağız. Çünkü rakibin on bir numarası değil, o güzergahtan gidiyor. Daha önce Corinthians'ta ve Grêmio'da iki özel oyuncuya karşı oynadık. Bunlar daha farklı kombi play oynuyorlar. Gel bakayım koçum. Güzel. Şimdi kontratak yakaladık. En güzel şekilde değerlendirelim onu. Bu arada yorumlarınızı okudum arkadaşlar ama yani seri yeri geldiği zaman işte günde iki maç da paylaşabilirim. O yüzden yorumları arka plana aldım. Bu kadro São Paulo'nun yani animedeki kadrosu değil. Bu tamamen Tecmo'nun kendi kafasından uydurduğu bir kadro. Kaptan Tsubasa üçte de aynı kadro var. iki numara var, yapıştır. Güzel. Bu maçta önemli oyuncu Ney ve bu oyuncuyu tuttuğunuz an tamamdır yani maçı alabilirsiniz. Bakın tüm toplar zaten ona gidiyor.
Abi bu çalıma hastayım ya. Vallahi rakipte ama hastayım o çalıma yani. <laughs> Keşke Ney benim oyuncum olsa. Kadro dışı bırakırdım. Evet. Bir kez daha São Paulo atakta belalar operasyonda arkadaşlar. Evet. Güzel bir şekilde atağımızı devam ettiriyoruz. Topu değil, rakibin hayatını kayд... Aa, rakip bizim hayatımızı kaydedecek şimdi. Dur. Kötü kontrol edik. Amaral olabilir belki. Aa, hoca oynayacak biz be. Hadi Amaral. Bu arada Amaral Doutor. Bu iki Brezilyalı milli takımda da oynuyor. Ney ve Toninho da aynı şekilde Brezilya milli takımda oynuyor. Bu iki takımda da toplam dört oyuncunun birbiriyle kafa tutması çok değişik. Yani ilginç bir karşılaşma. Havadan gel. Allah'tan havadan gel dedik yani. <laughs> Palmeiras'a ikinci golümüzü attık ama Tsubasa'nın enerjisi de gitgide azalıyor. Şu ana kadar güzel bir futbol var. Kalemize şut görmedik. Geçen maç Renato'nun o Kawasaki vari performansı bizi oldukça tedirgin etti. Ya rakibin statları da güçlü, ona da lafım yok da. Yani her şutta yenmez be kardeşim. Bu takım da uyanık ve selam.
Gel gel. Kale boş. Ama o top kaleye gidecek mi o zaman? Ya oğlum yapmayın, orada adamım vardı ya. Top açık. Sen de pas gelse de bakayım. Dur dur, kaleye vur, kaleye vur. Şuraya bak mübarek hallaç pamuğu gibi. Bu da direkten döner zaten. Şaşmaz abicim, şaşmaz. Yani yılların tecrübesi var burada. <laughs> Ne oluyor oğlum, bir karmaşa yaşadım orada ya. Hah. Tamam. Kahve güzelmiş. Kaleci dengesine bir fake daha atsak. <laughs> Yapıştır oğlum. Vurdurmadılar ve rakip kontratağa çıkabilir. Eyvah eyvah. Şöyle bir durumda çalım atmak da ne bileyim ya. Hadi Bobington yersin onu. Yapamıyorsan faul yaptır bari ilk yarıdan kurtulalım. Çalımı süper bu adamın ya.
Adamın önünü bayağı boşalttı. Hadi Renato. Yapma oğlum. Abi anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum ya. Kaleye şut geliyor, gol. Hani o eski halinden eser yok be Renato. Evet, ilk yarıda iki bir ve kaçırdığımız pozisyonlar var. Adamlar bir geldiler, golü buldular zaten. Yani bu şu demek oluyor aslında. Eğer adamlar sazı eline alırlarsa <laughs> bayağı bir tıngırdatırlar. Hadi bakayım Tusu. Yani maç çok ince bir çizgide gidiyor bizim için. O yüzden hızlıca goller bulmamız lazım. Hadi geç içeri Tusu. Heh. Kaleci var bir de. Tusu'ya atalım. O bayağı arkamıza kalmış lan oyuncular. Değil mi? beş numara var da bio var yani. Koy röveşatayı. Yapma be. Nasıl engelliyorlar lan röveşatayı? Aklım almıyor ya. Aferin doktor. O kadar şey denedik. Hala istediğim performansı vermiyor Tusu. Yani topun hakimiyiz. Atak bizde, şey bizde. Çıkma lan, çıkma. Heh. Şu da bir kere lehimize olsun ya.
Biri çıkmasa öteki mutlaka çıkıyor. Çok ilginç. Hadi oğlum at şu üçüncüyü be. Adamlar gol yememeye yemin etmiş arkadaş. Kaydır kaydır. Penaltı. Hep de rakibe gidiyor. Karambol varsa rakipte zaten. Ya kale boş. Geçen sefer de boştu. Bu kalenin boş olması bana yaramıyor abi. Kale dolu olacak ki gol atalım. Şükür yaradana abi. Valla sıkıntılı ya. Tsubasa'nın enerjisine bir bakalım. yüz kırk beş. Bayağı düştü. Biraz daha Babington Gil ikilisini kullanabiliriz. Benim canım yandı lan. Koş oğlum, koş oğlum. Bunun anlamı şu. İkinci golü atacağım. Aslında iyi taktik. Kendi üzerine böyle dikkatleri çekiyor. Şimşekleri kendi üzerine çekiyor. Diğer oyunculara boş alan yaratıyor. Ah Toninho. Ah be küçük enişte karışma be. Heh, neyse. Aldanma çocuksu masum yüzüne bu adamın. Evet, oyunun kontrolü maç boyunca bizdeydi. Rakip kontra atak yakalamaya çalışıyor ama onu da beceremedi. Şimdi nasıl bir atak daha yapsak?
Sürekli ayağa kayma yapıyorlar. Out'a mı gider o top? Şu durumda sıkıntılı. Abicim bir kere de işe yarar bir adama gitsin ya. Yani o fake taktiği diyorum. Farkı üçe taşıdık arkadaşlar. Zor bir maç. Gerçekten zor bir maç. Hani rakip bir kere gösterdi kendini. Onunla da gol attı. Yakala. Evet. Anasının gözüne gitmiş bir de. Maç sonunda bir booster şut gördük. Direkt kaleye gitti hiç olmadı bile. Bu adamın hareketleri harbi orijinal ya. Ney farklı bir oyuncu gerçekten. Bir drive pass'lık gücü var. Adam resmen maç boyunca Tsubasa sen beni savundun şimdi ben seni marke edeceğim gibisinden bir cümle kuruyor yani davranışıyla. Ama yemezler. Ne efendi. Güle güle iki numara kardeşim. Koy sümsü be.
Vay be, maç bitti. Güzel bir futbol oynadık. Amaral'ın artmamış. Birçok oyuncunun artmış ama. Tsubasa'yı tekrar on numaraya alalım. beşinci maça beş levelle çıkıyor. Ya Renato'nun da leveli artıyor artıyor. Her şutu da gol yiyor arkadaş. Bilemiyorum ya. Gerçekten bilemiyorum. Evet dostlar. Bana kalırsa zorlu bir maçı geride bıraktık ama maça gereken önemi verdiğimiz için biraz daha rahat, biraz daha kolay geçti. Bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde Santos'a karşı bakalım neler yapacağız.